Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün ilginç bir oyunla ve ilginç bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Genellikle ben oyun inceleme videoları hani yapmazdım genellikle ve arkadaşlar, ama bu oyun cidden çok ilgimi çektiği için böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Oyunun adı öncelikle arkadaşlar Project LLL diye geçiyor. Bakalım bu oyun hani nasıl olacak, sizlerin de tabii ki arkadaşlar fikirlerinizi çok hani bekliyorum ve merak ediyorum. Oyun bana çok güzel göründü. İlk başta böyle geliyoruz. Evet. İlk başta böyle geliyoruz ve gördüğünüz gibi hani görüntü cidden çok güzel ve yapımcısı arkadaşlar ncsoft. Hani pek hani geçmişlerine baktığımız zaman çok iyi bir oyun yaptıkları söylenemez ama bildiğiniz gibi artık uzak doğuda hani gelişen bu oyun hani yatırımlarıyla birlikte herhalde farklı bir şeye yaklaşmak istemişler ve burada da arkadaşlar ilk gittiği yerde bunun bizim bu yönettiğimiz hani karakterin hani gideceği yeri Konstantinopol olarak söylüyor ve İstanbul olarak söylüyor. Orası da benim ilgimi çok çekti arkadaşlar. Ama oraya gidemeden herhalde bir şeyler oluyor. Böyle geliyoruz. Böyle başlıyoruz ve cidden bu mekanikler çok güzel. Böyle nişan alıyor. Bakın aynı bildiğiniz gibi Division ve biraz böyle hani Destiny'den aynı o yaratıkla şeyler hani düşmanlar bildiğiniz Destiny gibi. Bu bizim de yönettiğimiz aynı arkadaşlar Division gibi olmuş mekanikler falan, böyle drone gönderiyor, etrafı tarıyor falan. Cidden çok hoşuma yani gitti. Karakter hani tasarım da çok güzel, mekanikler çok hoşuma gitti. Evet, burada birkaç kişiyi görüyoruz böyle. Ondan sonra ilerliyoruz. Orada düşmanlar olduğunu görüyoruz ki burayı ele geçirmişler. Evet ve NCSoft'a arkadaşlar gelirsek, oyun orada oynamaya devam etsin arkadaşlar. NCSoft'a gelirsek Güney Kore merkezli bir şirket kendisi. Önceki oyunlarına arkadaşlar baktığımızda Ion hani yapmış. Ion zaten hani bildiğimiz Steam'da hani MMO oyunu, çok böyle bir şey değil. Guild Wars var. Guild Wars 2 tamam, okey, o fena değil. Yani o fena değil cidden. Böyle bakın bomba efektleri falan şeyi çıkardı falan. Cam basacak şimdi. Vay. Bir de arkadaşlar tabii ki şunu da hani dile getireyim. Oyun hani MMORPG olacakmış. Hani MMORPG ve bedava olacakmış. Hani bedava olması tabii ki bizim için tabii ki çok güzel ama bu da demek oluyor ki ya oyunun içinde bir Battle Pass olacak. Hani savaş bileti tarzı ya da hani DLC yani genişleme paketi tarzı, aynı Destiny gibi her yıl ya da belli ay aralığında gelecek para olarak 50 lira olur, 100 lira olur, artık ne kadar olacak onu bilmiyoruz. Hani ona bakacağız artık arkadaşlar.
Hani dediğim gibi hani Guild Wars 2 dışında pek kayda değer bir oyun yapmamış bir şirket arkadaşlar. Ve buradaki boss'u görüyoruz. Bak buradaki boss'un kalitesi ve silahın çıkış hani mermisi falan efektler, bir oradaki vuruş hissini ben az çok tahmin ettim yani arkadaşlar. Hani tahmin ettim, hani kaliteyi hissettim yani. Evet, buradan dışarı çıkıyoruz. Buradan dışarı çıkıyoruz. Evet, bir böyle bir beacon gibi bir şey bizi karşılıyor. Bize görevler hani veriyor. İşte yardım falan filan var diyor. Tabii Korece şu anda seslendirme. Biraz isterseniz sesini arttıralım şöyle. Evet. Ben ayrıca arkadaşlar videonun zaten hani aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Böyle dışarı çıkıyoruz. Burada bayağı bir düşman var. Bayağı düşman var cidden. Buradaki düşmanlara karşı şimdi skill falan kullanacağız. Oo, bak böyle patlayan yaratıklar geliyor üstümüze doğru. Oo, bak Iron Man gibi böyle, uf, çok güzel olmuş burası. Böyle bir skill kullanıyoruz. Buradan ilerliyoruz. Bildiğiniz Division mantığı gibi düşünebilirsiniz ya. Bak gene bir şey attı patlayan, aynen aynı. Bak gravity şeyi böyle yer çekimi bombası attı. Onları yukarı kaldırdı. Tak oradan indirdi. Mantıklar güzel. Mantıklar güzel ama yani bir karakterde her şeyi görebiliyoruz. O biraz da yani bir karakter her şeyi yapabiliyor gibi bir his aldım. Ya karakter hem roket atıyor hem kalkan. Bak orada kalkan bak kullanıyorlar. Hem bir de hani bomba atıyor falan filan. Hani karakter klasman farklarını nasıl yapacaklar? Hani o hani sınıf farklarını nasıl yapacaklar? Onu çok hani merak ettim ben hani açıkçası. Hani sniper falan onlar ayrı olarak böyle herhalde sniper olur falan, kılıçla vuran kılıçı hiçbir yerde görmedik şu an. Onlar da olabilir. Bakın böyle aimbot tarzı bir nişan alma özelliği kullanıyor. Soldier 76'dan, Overwatch'tan örnek verebilirim. Onun gibi. Bayağı ilginç olmuş yani cidden. Bir karakterde bu kadar ne? Oo. Böyle Metal Gear tarzı bir şeyler geldi, robotlar geldi şimdi. Bakın kalkana bayağı harbiden ilginç yani. Görünmez olduk. Evet, görev kısmı orada galiba. Oraya gideceğiz şimdi. Evet, buraya geldik. Oo, tutunma mekaniği attı. Oo, bayağı vay. Yakın dövüşte bak oradan robotik bir şey çekti böyle, kendini aldı falan. Çok ilginç yani. Buradan bir analiz yaptık, orayı hackledik. Aa, bunu yapınca bir şeyler oldu.
Evet, şimdi dışarı çıkacağız. Orası patlıyor. Patladı. Evet, bakın can sağda, bakın adamlar can aynı Division'da olduğu gibi belli bir etrafın içinde can basıyor bize falan. O tip bir skill var, onu öğrenmiş olduk. Oo, bak içine atladık şimdi robotun.
적 기체를 분석합니다.
Robotu ekliyoruz. Titanfall gibi. Titanfall'dan bak bayağı Titanfall gibi olmuş cidden. Evet, böyle içine biniyoruz. Vay. Sol üstte roket mermimiz, sağ aşağıda normal mermimiz, 1000 mermimiz var. Tüm göstergelerimiz var. Ve robotun içinden de aynı Titanfall'da olduğu gibi arkadaşlar sıkabilir ve araçlar var. Allah Allah. Demek ki acaba araç kullanabilecek miyiz? Evet, böyle savaş devam ediyor. Ve bunlar NPC PvE tabii ki. Bizde acaba PvP'de hani burada hem bir taraftan NPC'lerle savaşırken bir de PvP oyuncularla savaşırsak çok sağlam daha başka bir ortam olur. Hani bir savaş için. Hani Mimi oyunu için. Ben cidden çok heyecanlandım şu an.
접근 중인 전투 머신이 감지되었습니다.
Evet. Oradan da yok ediyoruz. Ve galiba evet düşman bir robot daha geldi. Evet, düşman bir tane daha geldi. Vay, onda da MG var. Onda da savaşıyoruz. O da roket atıyor. <laughs> Ama patlayacağız biz vallahi. Canımız azaldı. Evet. Büyük ihtimalle rakip PvP karakter de bence kullanabilecek ya da PvE de olabilir. Aynı Destiny'de olduğu gibi böyle büyük hani bosslarla savaşırız. Evet, A'ya basıyor ve eject yapıp çıkıyor o robottan. Çıktık şimdi. Vay, bak şimdi güç bastı. Oo, bu ne lan böyle? <laughs> O nasıl boss lan? Bununla mı savaşacağız? Of. Wow. Ve burada da galiba bitiyor, evet. Of, çok güzel olmuş harbiden. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim açıkçası. Yorumlarınızı arkadaşlar bekliyorum. Umarım siz de hani beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Oyun bir sonraki arkadaşlar oyun videolarında şimdilik görüşmek üzere. Benim bu oyundan umudum yüksek arkadaşlar. Oyunun çıkış tarihi olarak arkadaşlar 2024'te hani geleceği planlanılmış. Bakacağız artık tam olarak hani piyasaya o zaman hani sürebiliriz demişler. Tabii ki hani küresel çapta olacak. Sadece hani Kore'ye özel olmayacak arkadaşlar. Ücretsiz olacak, tekrar edeyim. Hani bakalım, heyecanla bekliyoruz. Steam'a hani gelmesi umuduyla diyelim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın ve diğer videolarda arkadaşlar şimdilik görüşürüz.